Ee, tarihte
Confucius.
Confucius'la ilgisi olmayan bir şey. Tarihte küçük ama önemli bir şey.
Çin, Çin
Vakayı.
Vakiye.
Vakayı vakvakiye. İki arkadaşımız için
Meyvesi insan oldular.
Arabamın bagajına asla koymam dediniz. Bir bagajda bulunmayacak bir şey. Erkek arkadaş. İşkembe. Ayakkabı, iç çamaşırı. Ya oynatacaksın ya alakası. Buradan. Turşu. Turşu.
Gayda.
Vakay vakvakiye.
Turşu.
Son performans için hep beraber ama hep beraber.
Üç, iki, bir.
İyi günler hanımefendiciğim. Bakınız. Bu nedir? Allah rızası için ayakkabı değil mi? Evet. Ayakkabı altı parçaya bölündü. Bu nasıl bir ayakkabı?
Ama çok özel Çin malı.
Belli oluyor.
Hayda! Ulan o nasıl gayda?
Refik ben de geleyim azıcık gayda.
Al şu tüfeği. Sessiz ol.
Tamam.
Ürkütme vakvakları.
Aşkım. Biliyorum çok oluyorum ama canım turşu çekti.
Yeter ama ya.
Ama doğuracağım.
Baştan.
Bir de bunu deneyelim.
Topuğu çok büyük onun.
Bu direkt bir babet. Topuksuz.
Aşkım niçin bas basıyorsun hayda gaydanın üstüne ya?
Belki daha mantıklı bir ses çıkar.
Bas bakayım.
Sivrisinek sesi. Bir tane.
Bak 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 şuradakine bak. Konmuş. Ördek.
Konmuş. Biz çok yukarıdayız demek ki ya.
Bakayım ver canım.
Ah.
Ama tatlım ben sana zeytinli vişne turşusu demiştim. Nereden buldun bunu?
Çok aradım. Emin ol.
Ama tatlım bu normal hıyar turşusu. Zeytinli vişne, zeytinli vişne ne?
Gerçekten inanılmaz güzelmiş yahu. Düz olması bazı şeyleri rahatlatıyor. İşe falan geç kalmıyorum artık. İnanılmaz. Hayat on lira.
Bakacağız.
Hayatım niye kayıyorsun ya? Lütfen kayma.
Benim altı bayağı kaygınmış. Belki gaydanın sesine uygun bir şey çıkarabilirim diye üstünde kayıyorum.
Ay sese bak kurban olayım.
Nerede bizim oraların şeyi tulumu?
Hakikaten ya.
Vallahi.
Vay be! Bizim ördeğin başına bu mu gelecekti ya?
Vay Allah.
Ya ya.
Dedim sana vurmayalım diye.
Bıraktı artık onu.
Geldik. Tüfekle.
Evet.
Ya. Çok kötü. Fena sıkıştık.
Çocuk gülüyor vallahi, yemin ediyorum.
Ya. Ya. Olacak şey değil.
Neyse ben şunu şehitliğe götüreyim dur.
Senin baban bir kelekti yavrum. Bana bir turşu bile bulamamıştı biliyor musun hamileyken?
Benim babam turş. Turşucu benim babam ya. Sen kimle karıştırdın?
İşte senin baban o yüzden kelekti, sen meleksin. Hanımefendi, iki gündür bu dükkanda kurudum sizinle birlikte.
Aşkım üzülme. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Çok iyi bir iş buldum.
Nereye?
Gayda beş milyar lira para kazanıyorum.
Ver abi ver, sen yapamayacaksın.
Bırak ya. Bırak ya. Gidiyor ateş ediyor ya. Bak baklara sus.
Sen vurdun bir kere ya. Ya.
Çam kozalakları.
<laughs> Toplayacağım birazdan ben.
Allah. Al. İncitme yalnız, yazık. Yarın bir gün tarih bizden nefretle bahseder.
O da olabilir.
Ne acayip ses çıkıyor böyle.
Kafasından vurunca böyle şeyler oluyor.
Oyuncak mı lan o?
Sekiyor. Ne yaptın? Ne yaptın ya?
Aa, pilli lan bu.
Ya bunca yıldır beni pilli ördekle mi kandırıyorsun?
Pilli.
Her gün ava çıkıyoruz. Pilli ördek. Bırak ya, gelmiyorum ben seninle ya.
Yıllar önceydi.
Tamam şimdi yıllar önce oldu.
Yavrum, bilmeni istediğim bir şey var. Yıllardır saklıyorum bak. Babanın iç organları turşusunu kurdum.
Size çok kanım ısındı. Yani üç buçuk senedir bu ayakkabıcı dükkanındayım. O topuk senin, bu burun benim. Bir sürü bir sürü ayakkabılar aldım. Siz niye ağlıyorsunuz?
Kendimi pamuk prenses ilan edeceğim.
Yani...
Aşkım vallahi ben de şöyle yirmi beş otuz dakikadır televizyon seyrediyorum. Gayda değer bir program yok ya.
Gay mısın?
O ne? Şimdi ne vurdun? Ördekler yetmedi. Bir de gitti fil avladı. Dur! Bunu bana yapamazsın. Beraber başladık bu işe.
Ulan niye vuruyorsun beni o zaman?
Oldu mu yavrucuğum?
Sen git kendini kurtar. Ben ördeklerle ilgilenirim.
İlyas Turşuculuk. Aban olsa seninle gurur duyardı oğlum.
Kesin.
Turşuculuk fabrikasını bugünlere getirdin ya. Helal olsun, öp elimi.
Ya.
İmdat! İmdat!
Hayır, hayır.
İmdat!
Yok yok, kimse duymaz bizi. İmdat! Hayır, hayır, çok güzel ama. Hayır. Gayda çınar. Ah be bir tanem be. Aldık bu gaydayı. Çalamıyoruz da.
Dünya para verdik kız bir de.
Vallahi.
Gidip iade edeyim ben bunu ya.
Hadi git bari.
Fişi duruyor mu?
Hı hı.
Abi sen canlanmışsın.
Evet.
Ne zaman oldu?
Ee, dün akşamüstü dört buçukta.